Merhaba, bugün restorasyon bölümünün uygulama dersi olan Çini'den bahsedeceğiz. Çini'de ilk başta gerçek yapılardan, çoğunlukla camilerden çiniler bulunur. Daha sonra bunun üzerinden bu arkası gözüken kağıtla geçiyoruz. Kağıdı kağıdın üzerine koyarak çizdik. Çizdikten sonra bunların hepsini deliyoruz. Şeklin ortaya çıkması için. Deldik. Daha sonra karoyu alıyoruz. Bunları kendimiz temin ediyoruz. Karoyu, boyaları, fırçaları. Bu deldiğimiz ürünü karın üzerinde sabit tutuyoruz ve kömür tozuyla. Kömür tozunu döktüğümüz zaman zaten karoda bunun şekli beliriyor. Daha sonra da fırçayla etrafını geçtiğimizde şekil ortaya çıkmış oluyor. Şekil ortaya çıktıktan sonra yapmamız gereken şey boyamak. Boyama kısmına geldiğimizde istediğimiz kadar boyayalım. Bu çini boyaları böyle hafif renksiz, rengi tam belli etmez. Fırınlama işlemindeyken sırlama işlemi de olur ve bu camsı haline gelmesini sağlar. Bu şekilde elde etmiş oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.